Connor Kenway, yarı İngiliz, yarı Kızılderili bir suikastçı. Amerikan Bağımsızlık Savaşı sırasında Irikuala kabilesini koruyan ve vatanseverlerle birlikte savaşan cesur adam. Hikayemiz kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Ezio üçlemesinden sonra Desmond abimizi son kez gördüğümüz bu oyun yeni keşfedilmiş Amerika topraklarında kolonicilerin cirit attığı ve sonrasında bağımsızlıkları için savaştığı zamanı konu alıyor. Serinin bu oyunu diğerlerinden biraz daha değişik bir şey yaparak biz oyuncuların farklı bir pencereden bakmasını sağlıyor. Farklılıktan kastım, biliyorsunuz ki suikastçılar ve tapınakçılar arasında yüzyıllarca süren savaşı konu alıyor Assassin's Creed. En kaba bir şekilde tarif edersek oyunun genel olarak mantığı bu. Ama bu oyun bu defa olan biten her şeye bir de tapınakçıların gözünden bakmamızı sağlıyor. Haytham Kenway. Belki de bu seride en sevilen karakterlerden birisi. Ana karakter Connor Kenway'in öz ve öz babası. Ölümüne kadar tarikatına hizmet etmiş bir üstad. Tapınakçıların lideri. Haytham'ın hikayesine gelmeden önce şu farklılık nedir? Öncelikle onu bir izah edeyim. Assassin's Creed oyunlarında genel olarak suikastçıların her zaman ezilmişlerin yanında olduğunu, haksızlık ve adaletsizlik gibi mefhumlara karşı çıktığını ve en önemlisi halk için savaşan erdemli insanlar olduğunu görüyoruz. Bütün bunların yanı sıra insanoğlunun üst bir akla gerek duymaksızın yaşayabileceklerini, özgür bir şekilde hayatına devam edebileceklerini savunduklarını görüyoruz. Tapınakçılarsa bu söylediklerimin aksine dünyada bir kaosun hüküm sürdüğünü, düzenin olmadığını ve onlar için de en önemli olan şey özgür iradeyle hayatın devam edemeyeceği görüşündeler. Yani dünyada bir düzen olması gerekiyorsa bunu ancak bir mastermind, üst bir akıl tarafından yönetilerek sağlanacağı düşüncesindeler. Üst akıl dediğimde tabii ki de kendileri. Hatta bu çarpık düşünce sistemine büyük bir bağlılıkları var. Oyunu dikkatlice izlerseniz suikast düzenlediğimiz çoğu tapınakçı bu düşünce sisteminden ödün vermiyor. Hiçbir pişmanlık ibaresi göremiyorsun gözlerinde ölürlerken ya da ölmemek için aman dilemiyorlar. Birçoğu yaptığı işten memnun. Verin bize yetkiyi, yönetelim bu işi diyorlar yani. Suikastçı derse olmaz kardeşim öyle şey. Kaos da olsa, kargaşa da olsa insana verilen en büyük şey hür bir iradedir. Özgürlüktür. Bu özgürlüğü almak hiç kimsenin hakkı değil görüşündeler. Yani ortada bir paradoks var gibi. Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık durumu biraz. Biz bu yönde ezici bir çoğunlukla tabii ki de suikastçıların tarafındayız. Çünkü ezelden beri insanlık her zaman ezilmişi, haksızlık görmüş olanı suçlamaz. Ama öte yandan tapınakçılara baktığımızda onların da kendilerine göre haklı sebepleri var. Takdir edersiniz ki dünyada bir kaosun olduğu, düzenin olmadığı aşikar. Adaletin yok sayıldığı, haksızlıkların ayyuka çıktığı bir yeryüzünde yaşıyoruz. Bir varil petrol için kıydığımız canlar, kendi ideolojilerimiz yüzünden başlattığımız savaşlar, fikir ayrılıklarımız, siyasi görüşlerimiz bunlara örnek.
Bir yanımız uzaya çıkmış Mars'a koloni kurmayı planlıyorken başka bir yanımız yemeğe ekmek bulamadıkları için hayata veda etmesi bunlara örnek. New York Times gazetesinde yayınlanan bir yazıya göre kaydedilen 3400 yıllık insan tarihinde sadece 268 yıl barış içinde yaşamışız. Başka bir deyişle kaydedilen tarihin sadece %8'inde. Kalan bütün zamanlarda birbirimize yiyip bitirmişiz. Şimdi bunların hepsini akıl terazisinde şöyle bir ölçtüğümüz vakit tapınakçılar için bir acaba diyebiliyor insan. Yani ister istemez hak verebiliyorsun. Benim kendi kişisel fikrimi soracak olursanız da kaos ve düzensizlik konusunda bu heriflerle hemfikirim. Ama iş özgür iradeye geldiği zaman buna eyvallahım yok. Çünkü insan olmak demek özgür olmak demek. Hür bir iradeye sahip olabilmek demek. Hatta insan olmanın mihenk taşıdır özgür olmak. Onların istediği üst akıl yönetimi tamamen kölelik üzerine kurulu. Yani başımıza adil bir lider gelecek. Hepimizi eşit yönetecek. İşçinin emeğini alnındaki teri kurumadan verecek. Senede çift maaş, ikramiye, sosyal haklar değil mevzu. Bunu demiyor adamlar. Kadim ırktan kalan cennet parçaları ve şu anki sahip oldukları teknoloji sayesinde herkesi zorlayıcı bir kontrole maruz bırakarak bunu yapmak istiyorlar. Kimsenin garibana düşündüğü yok yani. Konuyu toparlamak gerekirse Assassin's Creed serisi 3. oyunuyla bütün sırları açığa çıkarmasının yanı sıra suikastçilerin her zaman haklı olduğu yanılgısını, tabusunu yıkıyor da diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu kadar şey anlatmamın sebebi de bu seriye bilip bilmeden herkesin bok atmasına karşı olduğum için. Bütün bu söylediklerimi birbirini tekrar eden görevler, oynanış mekanikleri, yapay zekanın saçmalığından uzakta kalarak değerlendiriyorum ben. Yani oyunun kendisinden çok ana hikayesine bakıyorum bu incelemeyi yaparken. Ama yine kendi kişisel fikrimi soracak olursanız da bana kalırsa da oyun kötü. Çünkü bir bağ kuramıyorsun oyundaki hikayeyle ya da kurduğun bağ belli bir zaman geçtikten sonra kopuyor. Yani aynı şeyleri yapmak sıkıcı geliyor. Bunların ben de farkındayım da bir o kadar da taş gibi yazılmış ana hikayesi var. Bunları da görmezden gelemiyorum. Yani deminden beri anlattığım şu nüanslar olmasa oyunun yüzüne bakmam. Mesela Haytham olmasa bu oyunda oynamazsın. Haytham ile tanıştığımız için videonun başından beri oyun hakkında felsefe yapabiliyoruz. Bilmem anlatabildim mi? Neyse, daha fazla uzatmadan oyunumuzun hikayesine geçelim. Assassin's Creed 3 başlıyor. İlk 4 oyunda olduğu gibi hikayemiz yine kaldığı yerden devam ediyor. Önceki oyun Revelation'ın son sahnelerinde Jüpiter isimli bir Isu kendi ırkının başına gelenlerden ve aynı şeyin tekrar olacağından bahsetmişti. 2012 yılında kopacağı söylenen kıyameti durdurmak için yola koyulan kahramanlarımız soluğu Grand Temple adı verilen bir mağaranın önünde almıştı ve oyun sona ermişti. Serinin bu oyunu tam da burada başlıyor arkadaşlar. Desmond ve arkadaşları Grand Temple'a vardıklarında Apple of Eden ile kapıyı açarlar. Ancak içerideki sırlar sadece mağara girişindeki kapı ile sınırlı değildir. Biraz etrafı gezdikten sonra başka bir anahtara daha ihtiyacı olduğunu fark eden Desmond kafasındaki sesler ve gördüğü hayallerle beraber yere yığılır. Kanama etkisinin getirdiği bu bayılmanın ardından arkadaşları tarafından Animus'a yatırılır ve Haytham Kenway ile tanışmamız başlar. Haytham Kenway, Assassin's oyunlarındaki birçok karaktere göre daha acımasız, daha disiplinli bir arkadaş. Babası her ne kadar bir suikastçı olsa da Çocukken kaçırıldığı tapınakçılar tarafından yetiştirilmiş ve bu zamana üstad olarak gelmiştir. Ama çocukluğundan beri tapınakçılar tarafından şekillenen düşünceleri maalesef onu bu tarikatın üstadı haline getirmiştir. Bu oyundaki görevi ise kolonileşme evresindeki Amerika topraklarında suikastçı birliğini yok etmek ve tapınakçıların bu topraklardaki egemenliğini sağlamak. Neyse, oyun bizi bir opera salonuna götürür. Ele geçirmemiz gereken bir anahtar vardır. Bu anahtar Desmond ve yanındakilerin aradığı şey arkadaşlar. Yani Grand Temple'daki sırları açığa çıkarmak için gereken anahtar. Haytham kısa sürede anahtara ulaşır. Ama önceki oyunlardan bildiğiniz üzere ilerleyen safhalarda anahtara ne olmuş, Haytham'ın elinde kalabilmiş mi ya da başkasının eline mi geçmiş, bütün bunları öğrenebilmek için Haytham'ın tüm anılarını yaşamak zorundayızdır. Ve ilk kez bir Assassin's oyununa tapınakçı gözüyle bakabileceğimiz anlar kendisini gösterir. Videomuzun başlarında bütün bu Assassin's evrenine tapınakçı gözünden baktığımızda bazen hak verebileceğimizi söylemiştim. Sanırım bunun sebebi Haytham'ın etkileyici kişiliği sayesinde gerçekleşiyor. Kendisi her ne kadar merhametsiz ve gaddar bir tapınakçı da olsa, tarikatın çıkarları için her türlü işi yapmaya hazır da olsa söylediğim gibi etkileyici bir kimliği var. Haytham anahtarı ele geçirdikten sonra tapınakçı dostlarının yanına gider ve bu dostları Amerika'daki mağaradan bahseder. Bu anahtarın o mağaradaki kapıyı açabileceğini, içeride kendileri için bekleyen bir lütuf olduğundan söz eder. Haytham aylar sürecek deniz yolculuğunun ardından koloniciler tarafından New World yani Yeni Dünya olarak adlandırılan bugünün Amerika topraklarına varır. Haytham karaya bastığında diğer tapınakçı dostlarıyla buluşur ve hiç vakit kaybetmeden görevine başlar. Bu süre zarfında mağaraya girebilmenin yollarını ararken Kızılderili bir kadınla tanışır ve zaman geçtikçe bu tanışıklık Connor'ın doğmasına vesile olur. Yani oyun başlarda ne kadar Haytham üzerine yoğunlaşsa da ileride Connor'la devam edeceğimizin sinyallerini verir ki Connor'ın yapım aşamasını da biz oyunculara gösterir. Her neyse, başlarda ne Desmond ne de yanındakilerin Haytham'ın bir tapınakçı olduğundan haberi vardır. Oyun ara sıra küçük ipuçları verir fakat bundan bir süre bahsetmez biz oyunculara. Haytham'la geçirdiği belli bir zamandan sonra kendisinin bir tapınakçı olduğunu fark eden Desmond, Animus'tan uyanıp babasıyla tartışmaya başlar. Sonrasında tekrar Animus cihazına bağlanan Desmond bu defa Connor'ın anılarını yaşamaya başlar.
Komle yakari, halile yakari, damnale yakari, hannele yakari, komle.
Connor Kenway. Connor'ın asıl ismi Radun Hagedon. Biraz telaffuzu zor bir isim. Connor'ın Connor ismini nasıl aldığına videomuzun ilerleyen kısımlarında değineceğim. Ama şu anlık kendisine Connor diye hitap etmek istiyorum çünkü söylediğim gibi gerçekten telaffuzu zor bir isim. Connor babasız geçirdiği yılların ardından genç yaşlarda annesini de kaybeden acılı bir çocuktur. Günlerden bir gün kabilesinin büyücüsü mü diyeyim, lideri mi diyeyim, yaşlı bir teyzeyle bir konuşma gerçekleştirir. Bu teyze Connor'a şeffaf bir küre verir.
Connor bunun ne olduğunu sorar. Teyze de cevap olarak sadece bir kapı olduğunu söyler ve ortadan kaybolur. O esnada birdenbire karşısına çıkan Juno'yu gördüğünde hayrete düşen Connor kendisiyle astral seyahat kıvamında bir yolculuğa çıkar. Aslında burada anlatılmak istenen Connor'ın seçilmiş kişi olduğu, hem geçmiş ataları hem de gelecekteki soyunun çok fazla önem arz ettiği gibi şeyler. Yolculuk bittiğinde uyanan Connor kumun üzerine bir sembol çizer. Bu sembolün ne olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Az önce ortadan kaybolduğunu söylediğim teyze bu sekanstaysa birdenbire arkamızda belirir. O sembolü nerede gördün evlat der. Connor da rüyamda gördüğüm ruh gösterdi der. Bu sembol benim kaderimi belirleyecek falan gibi böyle klişe içeren kısa bir diyalog sonrası yaşlı teyze bu işareti doğudaki bir yerde gördüm. Aradığını orada bulacaksın gibi yine klişe dolu sözünü söyler ve Connor'ın suikastçı yolculuğu başlar. Bu klişe olayını iki kez vurgulamamın sebebi de şu. Çoğu filmde gördük bunları, artık sıkıcı geliyor. Kendi açımdan söylüyorum. İzlediğim bir film ya da oyun olsun. Birisi anlatmak istediğini doğrudan bir cümle kurmak yerine dolaylı yollardan söylemeye başlayınca beni bir gülme alıyor. Yani ne olayı mistikleştiriyorsun değil mi? Söyle söyleyeceğini, sonra ne yapıyorsan yap. De ki buradan 100 kilometre uzakta bir tane suikastçı var. O yer kafandaki tüm soru işaretlerinin cevabı de. Desene. Yani Juno da mesela aynı şekilde. Yok seçilmiş kişi, yok bilmem ne. Desene bu cennet parçalarını Desmond'ın zamanına kadar korumaya çalışıyoruz. Çünkü 2012'de kıyamet kopacak. O yüzden siz güzel yürekli suikastçılar bize bu cennet parçaları hususunda muhafızlık yapıyorsunuz desene. Değil mi? Desene, böyle desinler ya. Yok seçilmiş kişi, yok aradığın cevapları orada bulacaksın falan, böyle fantezileştiriyorlar yani olayı. Buna sinirleniyorum. Neyse konumuza dönelim. Hüzünlü bir şekilde kabilesinden ayrılan Connor aradığı cevapları bulmak üzere suikastçı abinin kapısını çalar. Kapıyı açan abimiz hemen hoş geldin evlat, ben de seni bekliyordum, aç mısın diyerek evine buyur eder. Beraber güzelce bir yemek yiyen bu ikili sıkı bir dostluk kurar. Nah dostluk kurar. Hemen içeri alır mı anasını satayım? İlla o klişeyi yapacak. Bak buna bir isim buldum ben. Klişe öğretmen öğrenci ilişkisi. Filmlerde sıkça karşımıza çıkar bu. Öğretmen genellikle yaşlı bir adamdır. Öğrenci öğretmenden ilim talep eder. Öğretmen başlarda reddeder. Ama öğrenci bu durumdan vazgeçmez. Tabiri caizse kapıdan kovsan bacadan girer. Sonrasında bir şekilde kendini kabullendiren öğrenciyi çok sıkı eğitimlerden geçirir bu öğretmen. Ona her zaman sert ve kaba davranır. Bak hiç şaşmaz bu. Çoğunlukla gülmez. Aşırı derecede ciddi ve ketum biridir. En kötü şartlarda yaşamasını sağlayacak şeyler öğretir. Bu konuyla ilgili çok güzel dalga geçen şu filmi izlemenizi tavsiye ediyorum. Tam olarak ne söylemek istediğimi filmi izleyince daha iyi anlayacaksınız. Ne diyordum? Connor suikastçı abinin kapısını çalar. Suikastçı abimiz de tabii ki kapıdan içeri almaz Connor'ı. Connor da inatçı ve istekli olduğunu göstermek için dışarıda yatar. Her gün kapısını çalar ihtiyar suikastçının. Ama her gün de o kapı suratına çarpar. Günlerden bir gün iki yabancının ihtiyar suikastçının arazisine girdiğini ve onu öldürme planı yaptığını öğrenir Connor. Ve fırsat bu fırsat diyerek adamların üzerine çullanır. Birkaç tanesini hakladıktan sonra iyice temiz bir dayak yiyen Connor'ı arkalarından sinsice yaklaşan ihtiyar kurtarır.
Connor'a cesetleri yok etmesini ve konuşmamız gerektiğini söyler. Birlikte eve giren ikili tanışmaya başlar. Connor neden burada olduğunu anlatırken kumlara çizdiği sembolü gösterir. Karşılaştığı Juno adındaki Isu'dan bahseder. O ruh bana dedi ki diye konuşmasına devam ederken ihtiyar suikastçı lafını keser ve o ruh dediğin yüzyıllardır suikastçileri canlarından bezdirdi. Ta Ezio'nun fitili ateşlemesinden beri diyerek burada da İsularla ilk irtibata geçen suikastçının Ezio olduğunu bizlere gösterir. Biraz düşününce ilk oyunlardan tanıdığımız Altair de iletişime geçmiş olabilir. Ya da olmayabilir. Neyse çok da önemli değil zaten. İhtiyar kısaca suikastçilerin öyküsünü anlattıktan sonra beraberce evin bodrum katındaki mahzene giderler. Burası ihtiyar suikastçının mahremidir. Suikastçı kıyafeti de oradadır. Bunu giymeye layık olup olmadığını anlamak için seni eğiteceğim der ve ismini bağışlar. İhtiyar suikastçı Achilles. Hemen ardından tapınakçıları anlatmaya başlar Achilles. Kolonilerde bir fırsat gördüklerinden bahseder ve bu tarikatın başında da babası Haytham Kenway'in olduğundan. Bütün bunların ölmesi gerek değil mi? Hatta babamın bile diye soru sorar Connor. Achilles özellikle de babanın ölmesi gerek çünkü bu tarikatı ayakta tutan o diyerek cevap verir. Ertesi gün evi tamir etmek için Connor'la beraber kasabaya malzeme almaya giderler. Achilles ten rengi ve görünüşü itibariyle dikkat çekeceğini düşündüğünden telaffuz etmekte zorlandığım şu Radun Haketon ismine karşılık Connor adını verir genç dostumuza. İşte Connor ismi de buradan geliyor arkadaşlar. Daha sonra yan görev kıvamında ilerleyen oyun Connor'ın eğitimini tamamlayıp bir suikastçıya dönüşmesiyle de şekillenmeye başlıyor. Bundan sonrası oyunun kendisi. Daha fazla detaylara boğup konuyu uzatmak istemiyorum. Yavaş yavaş sonuna geldiğimiz oyunda Charles Lee hariç Haytham'la beraber yanındaki tüm tapınakçıları teker teker avlayan Connor en son babasının da canına kıyarak Amerika topraklarındaki tarikat sistemini derinden sarsar. Sonunda Charles Lee'yi de öldürerek oyun boyunca aradığımız anahtarı boynundaki kolyeden söküp alır. Köyüne geri dönen Connor, büyücü teyze ile karşılaştığımız yerde bir sandık görür. Sandığı açtığındaysa önceden karşılaştığı şeffaf küreyi. Küreyi eline aldığında tekrar Juno ile iletişim sağlar. Juno görevinin başarılı olduğunu, artık anahtarı kimsenin bulamayacağı bir yere saklamasını ister. Connor da müthiş zekasını kullanarak kimsenin aklına gelmeyecek yere Achilles'in bahçesindeki <laughs> mezarlığa gömer. Şimdi biraz da işin günümüz kısmına değinelim. Oyunun başından beri aradığımız anahtarın yerini öğrenen Desmond dostlarıyla birlikte Achilles'in evine gider ve anahtarı gömülen yerden çıkarır. Buraya kadar her şey tamamsa işin can alıcı kısmına geldik demektir arkadaşlar. Buralar çok önemli, o sebeple dikkatlice izlemenizi tavsiye ederim. Desmond anahtarı kullandığında önündeki tüm engeller kalkar. Karşısında adeta İskender Büyük gibi seslenen Juno'nun "Gel Desmond'ım gel" sesini takip ederek yürümeye devam eder. İyice yakınlaştığında Juno'nun elini üzerine koyduğu bir küre görür. Juno buraya dokunduğunda dünyanın kurtulacağını iddia ederken o sırada ilk oyunlardan bildiğimiz Minerva gelir. Ve olaylar bundan sonra patlak vermeye başlar.
Juno'nun yalan söylediğini, küreye dokunmaması gerektiğini anlatır Minerva. Çünkü o küreye dokunursa Juno serbest kalacaktır. Minerva sonun gelmesini engelleyemezsin. Sadece bundan saklanabilirsin diye dil dökerken Juno da lafa girer ve o da yalan söylediğini, küreye dokunduğunda dünyanın kurtulacağını söyler. Minerva da cevap olarak dünyanın yok olması Juno'nun serbest kalmasından daha iyidir diyerek küreye dokunmazsa olacakları gösterir Desmond'a. Olacaklar şunlardır. Beklenen kıyamet kopacaktır yeryüzünde. Ama kendileri de dahil olmak üzere insanlığın az bir kısmı sağ kalacaktır. Tıpkı kendi zamanlarında olduğu gibi. Ve dünya yeniden şekillenmeye başladığında herkes için bir umut olacaktır Desmond. Bir liderden öte bir kurtarıcı gibi yeniden dünyayı büyütecektir bilgeliğiyle. Yani Minerva'nın anlatmak istediğini daha net bir şekilde izah edersem, suikastçilerin zaten insanlığın özgürlüğü için savaştıklarını, Juno serbest kaldığında tıpkı eskisi gibi tüm insanlığın köle olacağını iddia ediyor. Kendisinin ezelden beri dünyayı ele geçirmek için uğraştığını anlatıyor Desmond'a. Köle olmaktansa dünya yok olsun gitsin. Geriye kalan azınlıkla yeniden şekillendirebilirsiniz burayı ve sen de insanlığa önderlik edersin demek ister Minerva. Bilmem anlatabildim mi? Tamamsa devam edelim. Sonra tekrardan ağız dalaşına giren Juno ve Minerva ikilisi Desmond'ın yeter ulan karılar hamamına çevirdiniz burayı, susun da biraz biz konuşalım demesiyle sessiz kalır. Desmond artık bir seçim yapmak zorundadır. Küreye dokunursa dünya kurtulacak ama Juno serbest kalacaktır. Bunun tersini yapar, küreye yanaşmazsa da kıyamet kopacak ama insanlık yeniden küllerinden doğacak ve kendisi de bu jenerasyonda öncülük yapacaktır. Peki Desmond hangi kararı verir? Tabii ki de dünyayı kurtarmayı. Juno her ne planlıyorsa şu an için bakarsak evet kötü sonuçları var. Ama ileride bunun bir çözümünü buluruz. Fakat senin anlattıklarında hiçbir umut yok Minerva. Bütün dünya yok oluyor diyerek bu arkadaşa sırtını çevirir Desmond. Ve küreye dokunduğunda da öleceğini öğrenir. Zorlu seçimi yapmadan önce son bir kez babası William Miles yapma evlat başka bir çaresini buluruz dese de vakit olmadığını, derhal buradan gitmelerini söyler ve küreye dokunur. Dokunduğunda büyük bir ışık hüzmesiyle hayatının son bulduğuna şahit olduğumuz Desmond kendisini feda ederek dünyayı kurtarmıştır. Ardından sürpriz bir şekilde Juno gözükür biz oyunculara ve işte oldu, dünya kurtuldu. Rolünü başarıyla gerçekleştirdin Desmond ama şimdi benim sahneye çıkma zamanım geldi diye sözlerini söyler. Ve oyun bu sefer tam manasıyla biter arkadaşlar. En başından beri uğraştığımız dünyayı kurtarma görevi başarıyla sonuçlanmıştır. Tabii ki Juno serbest kalarak. Assassin's Creed serisinin bu 5 oyununda, özellikle de bu videonun konusu Assassin's Creed 3 oyununda aslında suikastçılar ve tapınakçılar arasında olan savaşın ne kadar boş olduğunu görüyoruz. Ben asıl mevzunun İsuların arasındaki kaotik düzen olduğunu düşünüyorum. Nitekim insanlık İsuların gözünden bakıldığında sadece hamam böcekleri gibi gösteriliyor oyunda. Yani kendi aramızda giriştiğimiz savaşlar, verdiğimiz mücadelelerin hepsi, cennet parçaları gibi mefhumların tümü boşuna geçen zamandan başka bir şey değil.
Farkındaysanız her şey Juno'nun tezgahıymış gibi bitiyor oyun. İşte bütün Assassin's Creed videolarımda belirttiğim gibi bu serinin bir aksiyon, bilim kurgu, tarihle iç içe oluşu gibi şeylerin dışında çok ağır felsefi bir yönü de var. Oyun birçoğumuz tarafından haklı eleştiriler alsa da üzerine düşünüldüğünde sürükleyici bir atmosferi olduğu inkar edilemez. Bu yüzden ana hikaye olarak her zaman sevdiğim bir oyundur kendisi. Son olarak bir dipnot eklemek istiyorum. Bu hikaye her ne kadar sürükleyici olursa olsun sonuçta sadece bir oyundan ibaret. Yani yazılmış bir kitap gibi, bir film gibi düşünün. Benim gibi içerisinde barındırdığı materyalist fikirleri göz ardı ederek izlemenizi ya da oynamanızı öneririm. Kimsenin inancını sorgulamak benim haddim değil gerçi ama bu da her film ve oyunda olduğu gibi sadece bir kurgudan ibaret. Yani kendimizi çok fazla kaptırmayalım. Söylemek istediğim de bu. Birilerinin uydurduğu hikaye diyerek videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Assassin serimiz aslında bu üçüncü oyunuyla genel olarak hikayesi bitiyor gibi gözükse de tam olarak yeniden başlıyor diyebiliriz. Her ne kadar dünyayı kurtarmış da olsak suikastçılar ve tapınakçılar arasındaki savaş hala devam ediyor. Bundan sonrasında ne olacak hep birlikte göreceğiz. Bir sonraki oyunumuz Haytham Kenway'in babası Edward Kenway'in hikayesini konu alan Black Flag oyunu olacak. Sonuna kadar sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Anlatamadığımı düşündüğünüz bir yer varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Soru sormak istiyorsanız sorular sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Instagram sayfalarımızı takip etmeyi unutmayın. Hepinize keyifli günler dilerim.